Rüyalar, iç dünyamızın yansımasıdır. Zihinsel ve ruhsal olarak bastırdığımız ya da farkında olmadığımız birçok duygu, düşünce ve mesaj, rüya sembolleriyle karşımıza çıkar. Bu sembollerden biri de köpektir. Peki rüyada köpek görmek ne anlama gelir? Bizi koruyan, sadık ve sevgi dolu bir dost olan köpeğin rüyalarımıza girmesi, bize hangi mesajı vermeye çalışıyor olabilir? Bu videoda, rüyada köpek görmek konusunu hem geleneksel tabirlerle hem de spiritüel derinlikleriyle birlikte ele alacağız. Eğer siz de rüyanızda bir köpek gördüyseniz, bu mesaj sizin için olabilir. Köpeğin evrensel sembolizmi, sadakat, koruma ve içsel uyarı. Köpekler, insanlık tarihi boyunca sadakat, dostluk ve koruma ile ilişkilendirilmiştir. Rüyalarda köpek görmek, yüzeyin ötesinde sizinle ilgili gizli duygulara, ilişkilerinize ve bazen de ruh rehberlerine dair ipuçları verir. Bu sembol, bazen güvenilir bir dostu, bazen içsel bir korkuyu, bazen de ruhsal koruyucuyu temsil eder. Sadakat ve güven temaları. Rüyada köpek görmek çoğunlukla sadakati, güveni ve bağlılığı temsil eder. Etrafınızda size gerçekten sadık olan bir kişi olabilir ve bu rüya size onun değerini hatırlatıyor olabilir. Aynı zamanda bu rüya, sizin de birilerine ya da kendinize karşı ne kadar sadık olduğunuzu sorgulamanız gerektiğini ima ediyor olabilir. Korunma ve spiritüel rehberlik. Rüyada bir köpeğin sizi koruduğunu, kolladığını görmek, görünmeyen ruhsal varlıklar tarafından korunduğunuzu gösterir. Özellikle içinden geçtiğiniz zorlu bir dönemde bu tür bir rüya görmek, rehber ruhlarınızın sizinle olduğunu ve yalnız olmadığınızı ifade eder. Köpek burada bir ruhsal muhafız gibidir. Rüyada köpekle oynamak veya onu sevmek. Eğer rüyanızda bir köpek sizi sevgiyle karşılıyorsa ya da siz onu okşuyorsanız, bu sevgi alma verme dengenizin sağlıklı olduğunu gösterir. Aynı zamanda etrafınızda sizi gerçekten seven insanların varlığını da simgeler. Bu rüya, kalbinizin açık olduğunu ve sevgiyle rezonansa girdiğinizi gösteren güzel bir işarettir. Rüyada saldırgan veya havlayan köpek görmek. Eğer köpek rüyanızda size hırlıyor, saldırıyor ya da havlıyorsa, bu rüya bir uyarıdır. Belki de çevrenizde sizi tehdit eden, sözleriyle veya davranışlarıyla sizi zorlayan biri vardır. Bu kişi görünürde dost gibi davranıyor olabilir. Ama içten içe size zarar vermeyi planlıyor olabilir. Rüya sizi dikkatli ol diye uyarıyor.
Sadık bir dostun işareti. Bazı rüyalarda, özellikle tanıdık bir köpeği görmek, yakın çevrenizdeki bir kişinin size olan sadakatini temsil eder. Bu kişi, sizin yanınızda olmak isteyen, sizi kollayan ve sizi olduğunuz gibi seven biridir. Rüya, bu dostluğun kıymetini bilmenizi istiyor olabilir. İçsel güven ve korku çatışması. Köpek rüyası, aynı zamanda kendi iç dünyanızda bastırdığınız korkularla da ilişkilendirilebilir. Özellikle köpekten korktuğunuzu gördüyseniz, bu sizin içsel olarak bir konudan ya da durumdan kaçtığınızı gösterebilir. Bu rüya, cesaretinizi toparlamanız gerektiğini, içinizdeki koruyucu gücü hatırlamanız gerektiğini fısıldar. Rüyada siyah köpek görmek. Siyah köpek, gizli kalmış duyguları ve bastırılmış korkuları temsil edebilir. Bazı geleneksel yorumlarda uğursuzluk gibi algılansa da, spiritüel olarak bu rüya size içsel gölgelerinizle yüzleşmeniz gerektiğini anlatır. Ruhsal dönüşüm için bu yüzleşme kaçınılmazdır. Siyah köpek, gölgelerle barışma çağrısıdır. Rüyada beyaz köpek görmek. Beyaz köpek, saflığın, iç huzurun ve ilahi korumanın sembolüdür. Eğer rüyanızda bir beyaz köpek gördüyseniz, bu ruhsal olarak korunmakta olduğunuzu, doğru yolda olduğunuzu ve kalbinizin berrak olduğunu işaret eder. Bu rüya, dualarınızın duyulduğunu ve yolda olduğunuzu gösterir. Rüyada yaralı veya hasta bir köpek görmek. Bu tür bir rüya genellikle yaralı bir dostluğu, ihmal edilen bir içsel yönünüzü ya da duygusal olarak acı çeken bir parçanızı temsil eder. Köpeğin durumu, sizin ya da yakın çevrenizdeki birinin duygusal haline dair bir işarettir. Bu rüya, iyileşmeye, şefkate ve anlayışa çağrıdır. Rüyada köpeğin konuşması veya sizi takip etmesi. Eğer rüyada köpek konuşuyorsa ya da sürekli sizi takip ediyorsa, bu içsel rehberinizin mesajını taşır. Rüyanızdaki köpek sizin ruhsal yolculuğunuzda size eşlik eden bir yardımcı, bir rehber olabilir. Duyduklarınızı dikkatle hatırlayın. Bu mesajlar bilinçaltınızdan değil, yüksek benliğinizden geliyor olabilir. Spiritüel perspektiften rüyada köpek. Spiritüel yorumlarda, köpek genellikle ruh rehberleri, ataların koruyucu enerjileri ya da ruhsal muhafızlar olarak görülür. Rüyada köpeğin belirli bir yöne doğru sizi çağırması ya da bir yoldan alıkoyması, hayat yolculuğunuzda yönlendirildiğinizi ve dikkatli olmanız gerektiğini ima eder. Köpekler, görünmeyen dünyaların habercileridir.
Rüyadaki köpek, sizi korumak ve uyarmak için geldi. Eğer bu rüyayı gördüyseniz, yalnızca bir düş olarak geçiştirmeyin. Rüyada görülen köpek size bir şey söylüyor. Belki sadık bir dostu onurlandırın. Belki de tehlikeli bir duruma karşı tetikte olun. Belki de artık içsel korkularınızı aşıp, kendi gücünüzle yüzleşme zamanınız geldi. Köpek sadıktır ama aynı zamanda sezgiseldir. Rüyanızda beliren köpek, sizin hem korunma ihtiyacınızı hem de ruhsal olarak daha güçlü olmanız gerektiğini vurgulayan bir semboldür. Videomuzun sonuna kadar bizimle kaldığınız için teşekkür ederiz. Desteğiniz bizim için çok önemlidir. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız.